Bir dizi ziyaretler için Fethiye'ye gelen Cumhuriyet Halk Partisi Muğla İl Başkanı Adem Zeybekoğlu, Millet İttifakı'nın ortağı olan İYİ Parti Fethiye İlçe Teşkilatı'na da ziyaret gerçekleştirdi. İYİ Parti Fethiye İlçe Başkanı Ali Fatih Çoban, Millet İttifakı'yla güzel günlerin çok yakın olduğunu vurguladı.
Pazartesi günü biz Sayın Başkanımla e, Genel Başkanımızın Muğla programında beraberdik. E, artık Türkiye'nin, Türk milletinin, Türk yurdunun kurtarıcısı e, doğacak olan güneş e, Millet İttifakı'nın iktidarıdır. İnşallah e, bu anlamda, bu bağlamda çalışmalarımız devam etmektedir. E, artık on dokuz yıllık e, bir süreçte metal, mental her türlü yorgunlukla iktidar karşı karşıyadır. E, çare olarak e, bizlere bu süreçte çok büyük iş düşüyor. E, ister yirmi bir, ister yirmi iki, ister yirmi üç olsun vatandaşın önüne sandık geldiğinde e, Millet İttifakı'nı e, iktidara taşıyacak bir rüzgar, hava, ruh Muğla'nın sokaklarında, Fethiye'nin sokaklarında, tüm Türkiye'de esmektedir. Projeyi tanıttık İYİ Parti olarak. E, Artagan projesi artık on dokuz yıldır e, hükümete karşı sadece sorunları bildirip çözüm sunmama görevi kenara bıraktı. Artık bugün e, çok geniş kapsamlı, e, bugün sizlere iki üç dakikayla ifade edemeyeceğim kadar önemli, değerli bir projeyi e, Türk milletine e, çözüm olarak getirdik. İnşallah e, gelecek güzel görünüyor. Güzel günler yakın. Ülkemizin üzerindeki kara bulutları e, açacağız Millet İttifakı'yla beraber.
Cumhuriyet Halk Partisi Muğla İl Başkanı Adem Zeybekoğlu ziyarette birçok konuya değindi ve bütün sorunları Millet İttifakı'nın çözeceğini söyledi.
Bu ortaçağ karanlığını durdurmamız lazım. Bir güç olması lazım. Bu güç de biz ayrı partileriz. Dünyaya bakış tarzımız ayrı, pencereden bakış tarzımız ayrı. Bütün konularda ayrı bir düşüncemiz var ki ayrı ayrı partileriz. Ama bir noktada birleşiyoruz. Bizim ortak paydamız ne? Bir, başta Mustafa Kemal Atatürk. İki, demokrasi. Üç, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, yani parlamenter sistemin tekrar gelmesi.
Hukuk sistemin tekrar gelmesi. Çünkü bir ülkede adalet yok ise o ülkede devlet yoktur arkadaşlar. Çünkü adaletin olmadığı bir yerde hiçbir şey olmaz. Bunları yeniden kazandırmamız için bizim Millet İttifakımızın iktidara gelmesi lazım. Türkiye'de en büyük sorunlardan birisi işsizlik sorunu. Üniversiteyi bitirmiş pırıl pırıl çocuklarımız işsiz. Şu anda belki resmi rakamlar yüzde yirmi beş diyor ama yüzde kırkının işsiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü Büyükşehir Belediyesi'ne bir kişi alındığı zaman o kadar bir müracaat var ki beş kişi alınacaksa beş yüz kişi müracaat ediyor arkadaşlar ya. beş kişi sevindirebiliyorsun. Belediyelerimiz istihdam alanı değil. Bu sorunu ancak kim çözer? İktidar çözer. Millet İttifakı çözecek.
Cumhuriyet Halk Partisi Fethiye İlçe Başkanı Mehmet Demir, Millet İttifakı'nın arasında hiçbir sorun olamayacağına dikkat çekti.
Ben birlik beraberlikten yanayım. İYİ Parti ile beraber Fethiye'de güzel şeyler yapıyoruz. Birbirimize korkunç destek veriyoruz. Ben yereli görüşü konuşmayı gereği duydum. Çünkü geneli ikisi konuştular. Gerçekten Fethiye Belediyesi de e, Alim Karaca'da Fatih Bey, Yunus Bey olsun birbirimizle fikir alışverişi yaparak Fethiye'de yönetmeye devamlı talibiz. Biz yirmi beş yıl, otuz yıl Fethiye'yi yönetmeye için yola çıktık. Aynı zamanda iki arkadaşım da bizim ekip arkadaşlarımız. C H P ile İYİ Parti'nin arasında hiçbir sorun olmaz ve olmayacak. Bazılarına da malzeme vermeyiz. Onun için de ben ikimizi de kutluyorum, başarılar diliyorum. Sizlere de teşekkür ederim. Basın emekçilere.